Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi oyun donmuştu, geri geri
Oyun donmuştu. Geri girmeye çalıştık ama giremedik de bana bir şeyler oluyor, donuyor falan oluyor.
giremedik. Arkadaşlar odaki tablet benimki televizyon.
Şu an abi, abimin tabletini kırıyor. Aa, kırıldı. Aa.
Eee tabletimin ekranı paramparça. Şaka arkadaşlar tabi.
Şaka.
Kılıfıyla vuruyor.
<laughs> Kılıfı, kılıfını vuruyor.
üç bir yeniliyorum. Yeah.
Ağla. Oğlum. Neyse.
Yeah.
Niye?
Vurun lan.
Arkadaşlar.
Lan vurun lan. Lan lan vurun.
Oğlum. He he atay. <laughs> Ben eşi atacaktı ama atamadı. <laughs> Kale boş atamadı. Atsa gol. Abi bot. Ağla.
Bye bye. Bye. Bahadır, Bahadır maça giremedim çünkü bitti.
Ağla. Çok kötü gol atmıştım zaten.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Nasıl?
Adam böyle zıplıyor. Bana baksana. Adamlar ölüyor bildi çoktan da. Ben neredeyim? Alo, ben neredeyim? Abi ben neredeyim?
Ha, sen yoksun.
Selamünaleyküm.
Bari ben yine G K'yim diyorum gibi. G K oldum. Sarıda G K'yim var. R F boş sarıda.
Oğlum şeyde sarıya geçmiş. Sen de Barcelona gösteriyor. Forma Barcelona.
Yemin et.
Gerçekten de. Videoya bakarsın. Aga be. Birisi geç. Alo. Birisi geç.
Bunlar konuşuyor.
Senin. Haysizsin. Neyse. Artık Barcelona'dan. Neyse. Yeneceğiz zaten. Yeneceğiz. Tabii ki de ama abim yüzünden.
Ha? Oğlum. Ha? Seni. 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 A. A. S. A. Aa. Tövbe tövbe, bunlar ne yapıyor ya? Çıkacağım. Çık çıkba.
Cık cık cık.
Bıkba. Çıkacağım. Kı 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 kı. Bir gol.
dokuz yüz altmış beş
dokuz yüz altmış beş, dokuz bin dokuz bin altmış beş, dokuz bin altmış beş,
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, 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 bin dokuz yüz doksan dokuz,
bin ve on bin. Ya sonsuz.
bin dokuz yüz doksan sekiz, bin dokuz yüz doksan dokuz, on bin,
On bin merdivenden düştüm la. Ula.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, on bin.
On bin merdivenden düştüm la.
Yala.
dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan dokuz, on bin.
dokuz yüz doksan sekiz, on bin merdivenden düştüm ya.
Aga. Paydım. Paydım bir şey oldu. Tabii ki de gol yedik. O da diyor. Mükemmel bir şaka. Bana baksanız.
Hmm.
Mesela. Sağ top geliyor mu?
Vesselam. Evet geliyor şu an.
Lütfen kapayım mı?
<laughs> Yaşasın.
Şeytancı.
Yaşasın kötülük.
Şeytancı.
Lan! <laughs> Dışarı çıktım. Lan!
Dışarı çık. Dışarı çıktığın için.
Dışarı çıkardı beni. Kaleden attı.
Kaleden attı ve reset.
Kaleden attı. Dışarı çıktığım için kaleden attı beni.
Ve reset. Reset.
Reset otomatik lan. Oğlum hiç bilmiyordum.
Oğlum ben de bilmiyordum.
Benden öğrenmiş oldun.
Ona başka birisi geçmiş. Aga. Kayın abi. Aga.
Hakka pas. <coughs> Pas. Oğlum. Oğlum kaptım la. Senin. Oha! Hilesinin hilesi. Arkadaşlar hile değil mi?
Hiç de değil bence.
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazmayın. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın ha. Öylesine çekmiyoruz.
Ben, ben attım arkadaşlar.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Hı hı.
Neden unuttunuz yani? Oynama Bahadır. Dur öyle. İlk önce bir like atsınlar.
Dur. Duruyorum. İlk önce bir like at.
Attılar. Abone olun.
Attılar. Abone de oldular.
Oldular. Yorum yazın. Yazdırsan bari devam et.
Tamam. yedi dakika oldu. Arkadaşlar bay bay. üç iki bitecek maç. dört dakika oldu.
Herhalde bitecek arkadaşlar. İlk önce bir izlesinler.
Ama yedi dakika oldu. Ama videoyu çekeceğiz. Ama sizin için kapatmayacağım. İzleyin için. Sizin için kapatmayacağım arkadaşlar.
Kapat bence.
Yok.
<laughs>
Lan kapma benden.
Arkadaşlar Bahadır'dan kaptım.
Ag aga be. Rova rova. Aga rova. Aga rova diyoruz.
Bahadır golüne bir baksanız arkadaşlar.
Arkadaşlar. dokuz yüz
Arkadaşlar dokuz yüz altmış altı golü var diyebilirim.
dokuz yüz otuz altı mı?
altmış altıdan ne otuz altısı?
Arkadaşlar maç beş altı dakikada bitiyor. sekiz dakika oldu. Videonun uzunluğu.
Video sekiz dakika, maç beş dakika oldu daha.
Oğlum bu ne lan? Az önce baka girmişti. altı dakikadan ileri gitmişti. Biliyor musun? altı dakikadan ileri gitmişti.
Ne? Maç mı?
Süper Lig'de. Süper Lig'de hem de.
Kaç dakika olmuştu?
on dakika filan.
La o antrenman da olur.
Antrenman değildi. Birisiyle V S atıyorduk.
O yüzden bana V S C yaptı. Kale oldu.
Arkadaşlar bitti. Hadi goodbye.
Bay bay.
Bye bye.